Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bir video daha. Şimdiki videoda konumuz şey, bu seferki benim bir tane oynadığım, hatta iki ligdir oynadığım güzel bir build var. Onu anlatacağım. Bu build'i anlatacağız. Build'in mantığı Herald of Purity artı Blade Vortex ile oynanan iki tane aslında ana skill var. Biri esas ana skill Herald of Purity ama Blade Vortex'le onu tetiklememiz gerekiyor. Öyle bir build, şey yani oynanan bir build. Guardian, öncelikle şeyden başlayalım isterseniz, pasif ağacından. Bunu ben sizinle paylaşacağım zaten. Benim kendi karakterimi de paylaşacağım. Büyük notlara gidebiliriz. Aynı zamanda burada cluster'da gidebiliyoruz. Onu da gittiğimi gösteririm. Cluster'daki değişiklikler yapabilirsiniz. Bu en iyisi olmayabilir. Ama şöyle bir mantığı var. Başta Guardian'ın minyonlara bazlı biraz. Minyonlarınız olması gerekiyor ama bu minyonlar hani şey değil. Golem ve şeyler daha çok oluyor. Spectre olarak. Zombi ve iskeleton kullanmıyor ya da Animate Weapon ya da Animate Guardian. Şöyle. Bu mesela burada ilk gittiğimiz kısım Radiant Crusade denilen, her 20 elemental resist veriyor her şeye ve en az 5 tane kişi varsa, karakter varsa minyon, Onslaught'unuz oluyor. Onslaught buff'ı denilen şey de fazladan attack speed, movement speed ve cast speed veriyor aşağıda yazdığı gibi. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şey diyor, her zaman en az bir kişi varsa %10 fazla damage vuruyoruz. O da güzel bir şey. Yani hasarını arttıran bir şey oluyor. Diğer büyük bir tane şeylerden bir tanesi, Ascendancy'lerden bir tanesi Unwavering Crusade. O da gördüğünüz gibi ally'lar, yani yanınızdaki arkadaşlarınız daha fazla damage, daha fazla atak hızı, daha fazla alanları ve Intimidate atak damage'i arttırıyor. Bir de şey, aynı zamanda spell damage'i arttıran bir şey. Unnerve denilen şey. Bunlar işte vurduklarında geliyor. Yani minyonlarımız vurduğunda biz daha fazla damage vuruyoruz. Minyonlar daha fazla damage vuruyor. Aslında onu anlatıyor. Bastion of Hope, bu biraz daha defansif kalan bir puan ya da şey diyelim, not diyelim. Bloklama şansı oluyor. %50 2 saniyeliğine %50 ekstra şey veriyor. 5 saniyede bir blok şansı veriyor. Aynı zamanda blokladıysanız diyor, ally'lar yani kendi arkadaşlarınız şey yemez diyor. Stun yemez diyor. Açalım. Önemli olanlardan bir tanesi bu. Diğerlerini devam edersek, atak yaptıysanız veya spell yaptıysanız %10 blok atak damage veya spell damage oluyor. Biz spell castliyoruz. O yüzden bizim ekstra %10 şey spell damage'i bloklama şansımız oluyor. Burada gördüğünüz gibi bakın, blok atak damage şimdi 67'ye çıkıyor, 17'ye çıkıyor ki 67 de çok büyük bir rakam aslında düşününce, önemli bir şey. En sonda Harmony of Purpose var. Burada da Endurance Charge ve Frenzy Charge ve Power Charge biriktirebiliyoruz. Şey var, bu bize vurduklarında diyor.
Yani %10 şans var. Power Charge Frenzy Endurance ve vuruyorlar da zaten. Ve herkese paylaşılıyor bu. O yüzden tüm minyonlarımız aslında paylaşılıyor. Bu minyonların çoğu şey aslında. Nasıl söyleyeyim? Yardımcı olan. Esas ana minyon kaynağımız Herald of Purity'den gelen. Şimdi onları da anlatayım. Pasif skill tree'de devam edelim. Sonra büyük node'larda önemli olan node'lardan bir tanesi Spiritual Aid. Increases and reduction to minion damage. Yani atak ve minyon damage'i arttırdığınız zaman kendimize de artık çalışmış oluyor. Bu node'u almanız gerekiyor. Başka çok büyük node yok. Kolyede Ravenous Hoard kullanıyorum ben. Size de tavsiye ederim. Şimdi şey de anlatacağım. Inventory açıklamasını da yapacağım. Onun nedeni de yani buraya gitmeden bu çok güzel. Her şeyi veren bir şey. Minyonlar için. O yüzden bunu alıyoruz. Cluster Jewel olarak tercih ederim. Large artı ben bir tane small kullandım ama değiştirebilirsiniz. Burada da refakat edebileceğiniz burası var. Mesela bu node'lar var. Life node'larından refakat edip burada ekstra bir medium daha bağlayabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Burada minyonlu olanı alın genellikle, onu kullanın. 8'li olması iyi Cluster Jewel olarak. Bu tarafa taktığımız minyon damage ve burada Impale var. Biz şimdi anlatacağım gem diziliminde de. Impale kullanıyoruz. Çünkü Brutality falan kullanıyoruz. Fiziksel hasar vurması için. Fiziksel hasar ve spelliz biz. O yüzden çok önemli. Increase damage var. Sonra üzerine bir de life takmıştım. Onu ayarlayabilirsiniz. Şimdi inventory'e gelince iki tane aslında şeyimiz, 4 tane pardon diyelim. 2 ring, 2 tane de dagger önemli bu build'de. Bu Cold Iron Point gördüğünüz gibi artı 3 level off veriyor. Artı 3 level veriyor fiziksel gemlerine. Artı 3 buradan geliyor. Artı 6, tamam mı? Buradakiler de mana reserve kıstığı için Herald of Purity'leri. Herald of Purity'yi göstereyim. 28 level bir Herald of Purity'm oluyor benim. 28 level Herald of Purity yani çok büyük bir şey demek. Şimdi biraz daha düştü ama yine de çok fazla, çok büyük bir şey. 29 da olabilir bu arada. Onu da yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını anlatayım. Bir de artı 6 demiştik. Bir tane böyle bir tane amulet alırsanız artı 1 level of all physical gems'li. Artı 1 de oradan geliyor. Physical çok önemli. Physical gem'li olmaları gerekiyor buradaki gibi. Bu benim kullandığım Crescendence Caprice denen şey unique bir item. 6 linkli bir zırh. Bunu almak zorunda değilsiniz ama bu çok işe yarıyor. Bleeding yemiyorsunuz. Kanama yemiyorsunuz. Güzel bir can veriyor. Güzel bir resist veriyor. Aspect of Crab sağlıyor. Aspect of Crab ne işe yarar onu söyleyeyim size. Aspect of Crab biriktirdiğiniz zaman fiziksel damage reduction veriyor. Yani nerede? Bakın %70'e yakın benim fiziksel damage reduction oluyor ilk damage'imi vurduktan sonra. Bunlar düşüyor, sonra tekrar birikiyor. Bu bariyerler size fiziksel hasar vuran canavarlardan daha az damage yemenizi sağlıyor. O yüzden onu da açtığınız zaman Aspect of Crab'de ya %15 ya da %20 20'ymiş mesela, 22'ymiş şu an. 25 normalde.
Şey mana reserve'lüyor ve şey yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Herald of Purity oldukça düşürmemiz gereken şeylerde burada önemli olan bakın iki tane şey var. En sondaki iki tane şey alırken dikkat edin. Circle of Purity. Reduce mana ve increase damage olması önemli. Increase damage'in çok yüksek olmasında çok pahalı olabiliyor. Ama çok pahalı olmama durumları da var. Çok yüksek olmama durumlarında. Burada da aynı şekilde. Bu da en fazla %100 oluyor. Ben de %100'ünü bulmuştum. %6 36 da şey yani %30'un 35'in üzerinde de Reduce mana alın. O da sizi kurtarır baya. Bu iki yani bu şu iki ring ve şu şey dagger'ı almanız gerekiyor ikişerden. Önemli olan şeyler bunlar aslında. Çekirdek itemleri. Bir diğer önemli şey de burada Faster Casting'li bir tane şey almanız gerekiyor. Glove almanız gerekiyor. Shaper Glove. Onun nedeni de şu. Kullandığımız ikinci skill olan Blade Vortex. Bakın bunun da level 29 level. Artı bir de buradan geliyor. AoE olduğu için, alan olduğu için şu skill. Böyle gördüğünüz gibi alan boyunca. Benim alanım biraz büyük tabi. Onun nedenlerini anlatırım. Buradaki şeyden dolayı bir kere artı birden Area of Effect'ten dolayı. Kendi Area of Effect'imden dolayı var. Blade Vortex ile beraber bizim öldürdüğümüz zaman, minyon öldürdüğümüz zaman yanımızda şeyler çıkacak. Herald of Purity'ler. Herald of Purity'nin çalışma mantığı odur yani. Herald of Purity'ye Brutality yapıyoruz. Fiziksel vurduğumuz için full. Death Mark koyuyoruz. Death Mark da önemli. Çünkü Death Mark şöyle bir önemi var. İşaretliyorsunuz. Adama gidiyor vuruyor. Ve Death Mark aynı zamanda fazla fazla damage veriyor minyonlara. Yani güzel bir şekilde. Yani yeni gelmişti bir zamanlarda. Çok iyiydi o zaman. Feeding Frenzy de aynı şekilde. Çok hızlanıyor. Hızlanması çok önemli. Örneğin seçerken şeyleri buradaki Jewel soketleri hep Movement Speed Jewel soketi ve Life Jewel soketi seçmeniz gerekiyor. Diğer ekstra gelenlerin hepsi önemli değil. Mesela burada seçmemişim. Additional Physical seçmişim. O da benim hatam. Mesela Movement Speed seçmem lazım. Seçmeniz lazım. Hep Movement Speed olması lazım. Öbür türlü zor olur. Devam ediyorum. Onun da Jewel soketlerden de bahsettik. Şimdi diğer ne? Feeding Frenzy hızlandırıyor vesaire dedik. Awakened burada minion damage aslında normali. Bunu kullanabiliyorsunuz. Minion damage de adı üstünde minion damage yapıyor. Şimdi ben bir tane map'te göstereceğim size bir de Herald of Purity nasıl çalıştığını. Onun dışında geri kalan burada şey önemli. Ha, kaska artı bir maksimum number of Sentinels of Purity alırsanız sizin çok önemli, çok çok güzel oluyor. Artı 2 level of socket Minion Gems tabii çok daha da iyi oluyor bu için. Bunun nedeni şey, Sentinels of Purity'ler bir tane 4 tane 5 tane çıkacak. 5 tane çıkması demek %20 daha fazla artış olacak demek damage'inizde. En hasarınızda. Hemen bir tane girip bir şey göstereceğim size. Herald of Purity ne onu göstereyim. Evet, mesela şimdi normal gidiyorsunuz. Başta bir tane minyon kesmeniz gerekiyor. Geçelim. Bu dönen şeylerle Blade Vortex ile minyon kestikçe bakın şimdi Bakın yanımda şeyler çıktı. 3 tane bakın nerede? İlerliyor, görüyor musunuz? Sarı sarı. Bunlar benim Herald of Purity'lerim. Bunlar aslında kesiyor benim yerim. Ben ikinci damage, yani ana hasar kaynağım onlar. 5 oldu. Maksimum 5 oluyor gördüğünüz gibi. Baranal geldi bu arada. Bu da bu şekilde. Blade Vortex alırken Vaal Blade Vortex alırsanız da bu şekilde bir tane şey çıkarmış oluyorsunuz. O da çok iyi. Bu şekilde şu devam eden küçük şöyle sarı abiler bizim hasar kaynağımız esas. Onlar çıkıyor ve sizin yerinize kesiyor. Minyon olarak kesiyorlar. O yüzden güzel. Başka diyebileceğim flasklarda Blood of Kore'yi kullanıyorum. Güzel. Diğerlerinin hepsini bu şekilde yapabilirsiniz. Normal flask kullanabilirsiniz. Burada önemli olan bu Sulfur Flask Increase Damage. Elementalli arttıran vesaire flasklar kullanmayın. İşinize yaramayacaklardır Brutality'den dolayı. Burada da Brutality var. Gördüğünüz gibi Blade Vortex fiziksel olduğu için Brutality'yi kesinlikle kullanın. Unleash burada biriktiriyor. Bir anda 4 tane atabiliyorum. Unleash'in güzel yanı o. Bunlar Unleash birazdan bufflandı. O yüzden iyi. Increase Area Effect kullanıyorsunuz. Alanı büyüsün diye. Bu şekilde arkadaşlar. Ben size atacağım. Diğer bufflarımız Pride, War Banner, Precision, Flame Dash normal şey skillimiz. Summon Holy Relic de şey. Çağırdığımız bir tane minyon. Life Regen veriyor minyonlara. Raise Spectre minyon şeyi kullanıyoruz. Meat Shield bunlar da tanklasın diye. Bunlar hepsi tanklasın. Carrion Golem ve Stone Golem ikişer tane. O da şuradaki güzel pasiften geliyor. Filtre'deki. Bunlar da Enfeeble ve Convocation yanıma çağırma ve Enfeeble yapma. Cast When Damage Taken, Immortal Call var. Enfeeble'da şey yapıyor. Adamlar daha az damage vursun diye yapıyor. Cast When Damage Taken setup'ında bu şekilde. Geri kalanların hepsini life ve şey seçebilirsiniz arkadaşlar. Resist tabanlı. Build'lerde şeyde, itemlerde. Mesela burada da fiziksel alırsanız çok iyi olur. Bu şekilde ben size kendi linkimi de atacağım. Kendi karakterimin linkini de atacağım. Normal build'in linkini de atacağım yoruma. Buradan bakarsınız açıklamaya daha doğrusu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.